Kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizler için çok besleyici, çok lezzetli yeşil mercimekli erişteli çorba tarifi hazırladım. Az malzemeyle çok bereketli bu çorbayı kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda çok vitaminli olan bu çorbayla ilgili tüm detayları videomun içerisinde sizlere anlatacağım. Çorbanın yapılışını hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Çorbayı yapmak için 1 su bardağı erişte, 1 su bardağı yeşil mercimek kullanıyorum. Sizler dilerseniz erişte yerine arpa şehriye de kullanabilirsiniz. Şehriye ile de çok güzel oluyor bu çorba. Mercimeği bir tabağın içerisine aldıktan sonra ayıklıyorum. Sonrasında 2-3 su temiz bir şekilde yıkadıktan sonra orta boy bir tencerenin içerisine aktaracağım. Üstünü geçecek kadar su ekledikten sonra ocağa alıyorum ve 10 dakika haşlamaya bırakıyorum. Tencereyi ocağa aldıktan sonra orta ateşte suyu kaynadıktan sonra 10 dakika sadece haşlıyorum. Sonrasında süzüyorum. Mercimeğe ön bir haşlama yapıyoruz. Renginin çok koyu olması sebebiyle çorbanın rengini çok koyulaştırır. Bu sebeple önden bir haşlama yapmamız gerekiyor. Mercimeği bir süzgeçten geçirdikten sonra tanelerini kenara alıyorum, suyunu döküyorum. Bu arada tarifimde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Mercimeği haşlayıp kenara aldıktan sonra tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı aldım. Yağı tamamıyla karıştırarak erittikten sonra içerisine bir orta boy kuru soğanı soyup güzelce yıkadıktan sonra çok ince olacak şekilde kestim. Soğanı da yağın içerisine ilave ediyorum ve karıştırarak kavuracağım. Üzerine yarım tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Ben genelde yemeklerde lezzet vermesi için kaya tuzu kullanıyorum. Sizler isterseniz rafine tuz da kullanabilirsiniz.
Çok az karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatarak kontrollü bir şekilde orta ateşte soğanı kavurmaya devam ediyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma destek olmak için ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Soğanı güzel bir şekilde kavurduktan sonra içerisine bir küçük boy havucu soydum ve rendeledim. Üzerine ilave ediyorum. Havucu çorbanın içerisine ilave ederek hem renk hem de aroma vermesini sağlıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Malzemenin üzerine bir diş sarımsak iri olacak şekilde kesip ilave ediyorum ve sonrasında karıştırarak kavuruyorum. Malzemenin üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Sonrasında karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Burada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma destek olmak için videomu beğendiyseniz arkadaşlarınızla sosyal medyalarınızdan paylaşabilirsiniz. Destek olduğunuz için şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Malzemenin içerisine yarım yemek kaşığı tatlı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Malzemeyi karıştırarak salçanın ekşi kokusunu gideriyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Karıştırarak kavurduktan sonra üzerine mercimek tanelerini ilave ediyorum ve tekrar malzemeyi güzel bir şekilde karıştırarak bütünleştiriyorum. Mercimeği de çok az kavurmuş oluyorum. Böylelikle çorba çok daha lezzetli olacak. Güzelce karıştırıp kavurduğum malzemenin üzerine bir su bardağı erişteyi ilave ediyorum ve tekrar erişteyi de güzelce karıştırarak malzemeyle bütünleştirip güzelce kavurmuş oluyorum. Bu şekilde kavurduğumuzda eriştenin topaklanmasını da önlemiş oluyoruz. Çorbayı bu şekilde hazırladığımızda hem mercimeğin, eriştenin lezzetli olmasını sağlıyoruz. Hem de eriştenin sonrasında topaklanmasını da önlemiş oluyoruz. Yaklaşık 2 dakika 3 dakika kadar bu şekilde kavuruyorum. Sonrasında önden haşladığım tavuk suyunu süzerek çorbanın içerisine ilave ediyorum.
Çorbanın içerisinde toplamda 3 su bardağı tavuk suyu kullandım. Bardaklarımın ölçüsü 200 mililitre. Her evde bulunan standart su bardaklarından. Tavuk suyu kullanarak çorbayı çok daha lezzetli bir hale getiriyorum. Tavuk suyu kullanmazsanız normal suda kullanıp tereyağla birlikte çorbayı lezzetlendirebilirsiniz. Suyu ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Sonrasında tekrar 4 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Burada da bardakların ölçüsü 200 mililitre. Her evde bulunan standart su bardaklarından. Mercimek ve erişte kaynadıkça şişen ürünlerdir. Sizler de çorbayı yaptığınızda çorbanızın kıvamını, suyunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Sıcak suyu ilave ettikten sonra çok az karıştırdım ve üzerine bir çay kaşığı pul biber ilave ediyorum. Tekrar çok az karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatarak çorbayı kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Çorbanın yapılışı ve pişme süresi çok kısadır. Sizler de çok kolay bir şekilde çok hızlı bir çorba yapmak isterseniz bu çorbayı yapmanızı tavsiye ederim. Hem çok besleyici, hem vitaminli, hem de çok bereketli bir çorbadır. Ben toplamda 6 kişilik çorba hazırladım. Siz malzemeyi ister artırıp ister azaltabilirsiniz. Mercimeği ve erişteyi tadımlayarak piştiğinden emin oldum. 20 dakikada çorbayı pişirip hazırladım. Ve limonla sunum yapıyorum. Sizler de besleyici, vitaminli ve bir o kadar bereketli bu çorba tarifini umarım denediğinizde çok beğeneceksiniz. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.